Herkese merhaba arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Şöyle kısa bir video yapayım istedim sizlerle. Civcivlerim için bir tane şöyle bir civciv büyütme kafesi yaptım. Nasıl olmuş? Şimdi yakından sizlerle bir inceleyelim arkadaşlar. Şöyle üç tane gözü var. üç tane ortadaki kapı, iki tane pencere, pencerenin birinden nazar değdi, kırıldı. İçeriye bir tane karbon film ısıtıcı yaptım. Ayrıyetten bir tane ampulü var. Sürekli yanacak. Üstteki kutuyu tamamen kendim yaptım. Ee, sıfır kırk derece gazlı termostatlar var. Onlardan kullandım ben. Alt arkadaşlar bir de şöyle alt sepeti var.
Arkadaşlar
Alt ayakları. Yani her şeyini kendim yaptım. Şöyle açalım. Şimdi şuradan şunun ışığını yapacağım şimdi. Bir oranın ışığı kaldı. Şöyle bakın, şöyle otuz. Arkadaşlar durum bu. Temizlenmesi, kullanımı çok kolay. Şimdi nasıl kolay? Şuraya ben bir büyük bir kapak yaptım arkadaşlar. Üst taraftan. Şunu bir kapatalım da şöyle bir. Aha. Şu ısı nozülümüz, şu karbon film ısıtıcımız. Arkadaşlar şöyle ben sıkı tordan yaptım. Bu aynı zamanda çıkabiliyor. Yani böyle sabit değil. Alınması, temizlenmesi çok kolay bunun. Yemliğimiz, suluğumuz. Peki ben buna toplam ne kadar harcadım? Arkadaşlar buna toplam e, ağaçları, M D F'si, ondan sonra sıfır kırk derece termostatı, karbon filmi, şu alt ayakları, camları, e, toplamda işte malzemesine iki yüz elli lira, iki yüz elli lira tuttu toplam malzemesi. Tamamen kendim yaptım. Yani internette çok var. Yapan firmalar var, satan yerler var. Ama elinizden geliyorsa siz yapın.
burada bir tane gazlı termostat kullandım. Bunlar elektronikçilerde satılıyor. otuz lira, otuz beş lira, kırk lira aralığında. Ee, bunu niye kullandım? Şu içerideki karbon film ısıtıcıyı bağlamak için, bir de şu ampulü bağlamak için. Bu ampul tasarruf ampulü. Sadece ışık amaçlı bunu kullanıyoruz. Ama şu karbon filmi yine elektronikçilerde bulabilirsiniz. Bu da yirmi beşer santim boyunda satılıyor. Uzunluğu ortalama elli santim gelir. Yüksekliği de yirmi beş elli o şekilde gidiyor. Yani siz ne kadar kullanmak istiyorsanız o şekilde alabilirsiniz. Kabloları bağlanması çok kolay. Şu başlarda bakır yerleri var. Bir bu uçta, bir de diğer uçta. Yani içeriği ısıtmak için gayet ideal. Ampul kullanmanıza gerek yok. Ama civcivlerin ilk bir haftasında veyahut da on gününde şu alt gördüğünüz yere ben şey kullanacağım. Büyük bir karton kalın. Alttan üşüme olmasın diye. Şöyle ortalama uzunluğu bir metre. Yani ben bu kapağı niye yaptım? İçerinin temizliği daha kolay olsun diye yaptım. Şu zaten ısı nozülü. Bunların şu gazlı termostata bağlanması çok kolay. İnternette bununla ilgili birçok video var. Şöyle şu şekilde kırk yedi santim gelir. Şu şekilde de bir metre gelir boyu. Şu pencere yerlerini yirmi beş otuz santim veyahut da otuz sekiz santim olarak ben kestirdim. Camlarını kestirdim de geri kalanı kendim kestim. Alt tavası aynı şekilde çekmeceli. Yani temizlemesi kolay olur. Zaten civcivler ortalama bir aylık olduktan sonra şuraya koyduğumuz e, karton, kağıt her neyse artık onu artık kaldırabiliriz. Ondan sonra torun üstünde durabilirler. Hiçbir sıkıntı olmaz. Ama ilk bir aylarında, özellikle ilk iki haftalarında mecburen şu torun üstüne bir karton, bez alttan üşümesinler diye konulabilir. Bağlantısı dediğim gibi çok kolay, o kadar da zor değil. İster kapaklı yapın, ister normal kapaksız yapın. Şu zaten kapısı. Şöyle iki tane menteşesi var. Toplamda ben bütün malzemelere iki yüz elli beş lira verdim. dört tane ayak, e, orta dört altı tane M D F, bir tane gazlı termostat, ampul, ondan sonra şu camlar, toru, toplamda iki yüz elli beş lira tuttu. Yani yine de sormak istediğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. Yapımı kolay. Eğer elinizden geliyorsa zorlanmazsınız zaten.